Evet, İyi Hissetmek T V'den tekrar merhaba. Evham konusundan sonra bu akşam canlı yayında organ bağışı konusunda ele alacağız. Geçtiğimiz günlerde üç dokuz Kasım tarihleri arasında organ bağışı ile ilgili bir hafta düzenlendi. Çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bunlardan birini düzenleyenler arasında da eğitmen ve koç Aslı Sinanoğlu da vardı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, organ bağışı ile ilgili sizden bilgi almak istiyoruz ama bu hafta boyunca sizin düzenlediğiniz etkinlik neydi?
Hı hı.
Biraz bahsedebilir miyiz ve nedendi?
Tabii ki. Ee, şimdi aslında düzenlediğimiz etkinliğin bir hikayesi var. Önce hikayesiyle başlayayım.
Hı hı.
Ee, bundan yaklaşık bir buçuk sene önce e, annemi kaybettik biz organ yetmezliğinden dolayı.
Hmm, başınız sağ olsun.
Çok mersi. Ee, ve karaciğer yetmezliğinden dolayı kaybettik. Aslında çok uzun yıllar karaciğer hastasıydı. Fakat artık son dönemlerinde e, organ nakil listesine alınan bir hastaydı. E, yaklaşık birkaç ay bekledik. Hatta birinci sıralara kadar çıktık. Ama maalesef kendisini kaybettik.
Hmm.
E, bunun üzerine e, tabii hani zorlu bir süreç, sıkıntılı bir süreç e, ama sonuç itibariyle e, hep aynı şeyi söylüyorum ama giden gidiyor. Geri getirmek mümkün değil. Ama bir şeyler yapmak mümkün. O yüzden de şöyle bir karar aldım ben. Annem kendi hayattayken e, bir resim sergisi olmuştu kendisinin. Hatta bir de karma sergisi olmuştu. Dolayısıyla tabloları vardı. E, ölümünden sonra da birçok tablo kaldı kendisinden. Ben de onları ne yapacağımı bilemedim açıkçası <laughs> uzun bir süre. E, ve şuna karar verdim. Dedim ki bir sergi açayım. Ve bu sergiyi aslında organ bağışını Türkiye'de desteklemek üzerine yapayım. E, ve bu aktiviteyle de sesimizi duyuralım ki Türkiye'de organ bağışları artsın ve bizim yaşadığımız bu sıkıntıyı insanlar yaşamasın. E, dolayısıyla ilk sergimizi annemin ilk ölüm yıl dönümünde açtık. E, Mayıs iki bin on dörtte e, ve ilkini Ankara'da gerçekleştirdik. E, ve çok da güzel bir katılımla e, ve sergi esnasında da organ bağışı topluyoruz birebir. Sağlık Bakanlığı'nın standları kuruluyor.
Hmm, öyle bir çalışmanız da var.
Evet.
Sanıyorum sergiden resimler de ekrana geliyor bu arada.
Evet. Bu son sergiden. E, dolayısıyla da e, aslında organ bağışı yapmak isteyen kişilere de bir olanak sağlamış oluyoruz. İlkini Ankara'da gerçekleştirdik. Sonra işte yaklaşık altı ay oldu ilkini gerçekleştireli. E, epey bir baskı oldu. E, hani tekrar bir de İstanbul'da yapar mısın diye. Çünkü ben aslında İstanbul'da yaşıyorum ve bütün çevrem de İstanbul'da. Ben de okey yapalım dedim. E, aslında büyük bir organizasyon işi. E, ve geçen hafta e, dokuzunda sergimizi açtık. E, Kendi tablolarından oluşuyor. Yine eskizlerinden oluşuyor. Akrilik boya, yani hem tablo üzerine hem de kağıt üzerine çalışmaları var ve eskizleri var.
Nerede sergi? Nerede ziyaret edilebilir?
Sergi Plan B'de, Tomtom Mahallesi'nde, Tophane'de, Pazartesi Salı haricindeki günlerde gezilebilir. Açık ve şu anda ziyaretçilerini kabul ediyor. Giden kişiler de organ bağışını yerinde yapabiliyorlar. Çünkü aynı zamanda form doldurup kartlarını da almaları mümkün. Bir kart veriliyor organ bağışı sonrasında.
Evet, organ bağışı nasıl yapılıyor? Belki o konuda seyircilerimizi biraz bilgilendirsek.
Şimdi organ bağışı konusu gerçekten çok kritik bir konu Türkiye'de. Çünkü dünya sıralamasına baktığımız zaman sistem olarak ve yapılan ameliyat başarısı olarak son derece yüksek olmamıza rağmen bir taraftan en düşük ülkelerden bir tanesiyiz. Yani başarı anlamında yüksek ameliyatlar, fakat donör anlamında, yani kadavradan donör anlamında çok düşüğüz.
Tabii başarı yüksek.
Yani dünyada en yüksek ülkeler şu anda İspanya ve Hırvatistan. yüzde kırk, otuz sekiz kırklar civarındayken, evet, bizde milyonda beş kişi donör oluyor.
Donör rakamında.
Her görüşülen yüz aileden yirmi dördü kabul ediyor. Şimdi burada bir biraz teknik bilgi vermek lazım. Çünkü Türkiye'de farklı bir takım sistemler var dünyadan farklı olarak. Hani bazı ülkeler bu sistemi uyguluyor. Biz de bunları uygulayan bir ülkeyiz. Türkiye'de sizin organınızı bağışlamanız, yani bireysel olarak ben Aslı Sinanoğlu olarak organlarımı bağışlasam dahi benim ailemin onayı olmadan ne yazık ki vefattan sonra aile onayı da gerekiyor.
Ha, vefattan sonra aile onayı da gerekiyor.
Yoğun bakımda beyin ölümünün gerçekleştiği an benim organlarımı vermiş olmam ve sisteme kaydettirmiş olmam yetmiyor. Aileye soruluyor. Aile derse ki okey alabilirsiniz, ancak o zaman müdahale edebiliyorlar. Dolayısıyla hani milyonda beş donör var kadavradan, fakat görüşülen yüz ailenin yirmi dördü buna okey veriyor. Şu anda Türkiye'de listede bekleyen yirmi sekiz bin organ hastası var. Bunların içinde kalp var, karaciğer var, böbrek var, göz var.
Göz var herhalde.
İşte yani en önemli zaten akciğer, kalp, böbrek ve karaciğer. Bunlar önemli ve acil olan organ, hayati olanlar.
En acil olanlar. Hayati olanlar diye. Hı hı.
Şimdi rakam yirmi sekiz bin fakat aslında çok üzerinde. Çünkü böbrek biliyorsunuz diyalizle belli bir noktaya kadar götürülebilen hastalar var. Yani aslında diyalize mahkum oluyor hasta. Ee, yani aslında baktığınızda işte Türkiye'de elli beş bin civarında bütün organ ihtiyacı olanlara baktığınızda yüz binlere kadar vurabilir. Fakat sırada olan ve en acil olanlar şu anda yirmi sekiz bin civarında ve mevcut bağışlar buna son derece yetersiz. Dolayısıyla insanlar hayatlarını kaybediyorlar maalesef. Bizim de tam, tamamen amacımız Türkiye'de bununla alakalı hani gerçekten sesimizi işte sizler aracılığınızla işte e, çok teşekkür ederiz de davet ettiğiniz için.
Umarız. Evet.
E, sizler aracılığınızla kitlelere bu durumu duyurmak. Çünkü benim başıma gelmemiş olsaydı belki aklıma, ki vermiştim ben çok önce ama belki aklıma gelmeyecekti. Biraz bir bilinç sıkıntısı yaşıyoruz Türkiye'de, evet.
Yaşamadan, evet. Peki organını bağışlamak isteyen birinin hani izlemesi gereken yol, nereye başvurmalı?
Son derece basit bir işlem. Ee, organ nakli yapan, yapmasa dahi organ e, bağışı kabul eden herhangi bir hastaneye gidip, yani internetten bile bugün açsanız hemen, yani birçok hastane zaten organ bağışını kabul ediyor. Gidiyorsunuz, üç dakikalık bir işlem bile değil, bir form dolduruyorsunuz, Sağlık Bakanlığı'nın formunu dolduruyorsunuz, imzanızı atıyorsunuz, gerekli bilgileri yazıyorsunuz. Onlar da size bir kart veriyorlar. O kartın üzerinde de bilgileriniz var. Siz sisteme kaydoluyorsunuz. Türkiye'de gerçekten dediğim gibi son derece standartları yüksek bir sistem ve çok adil bir sistem var. Dolayısıyla herkes gönül rahatlığıyla organlarını bağışlayabilir ve sisteme dahil olabilirler. Ondan sonra da kartınızı alıyorsunuz. beş dakikalık bir işlemin sonunda organlarınızı bağışlamış oluyorsunuz. Ama bu sadece kişinin organını bağışlama aşaması. Daha sonra Allah korusun kişi kişinin başına bir şey gelirse hastanede olması gerekiyor muhakkak.
Sonrasında vefatın hastane ortamında gerçekleşmesi.
Kesinlikle vefatın hastane ortamında gerçekleşmesi hmm. gerekiyor. Yani herhangi bir yerde vefat ettiğinizde hani kalp durduğunda ve solunum durduğunda artık bir şey yapamıyorsunuz. Ama yoğun bakım hastası artık hmm. beyin ölümü gerçekleştiğinde orada bir arada bir, bir zaman var zaten. E, hemen solunuma bağlanıyor. Ölüm gerçekleşmiş oluyor zaten. Ama solunuma bağlanıp e, bütün organları bağışladıysa aile de eğer, tekrar altını çiziyorum, bu Türkiye'de çok önemli, aile de okey verdiyse alınabiliyor. Dolayısıyla burada çok ince bir çizgi var. E, ince çizgi de şu. Ben organlarımı bağışladım diyelim ki. Benim bunu aileme söylemem gerekiyor hayattayken. Demem gerekiyor ki yani ben organlarımı bağışladım.
Haberlerin olması lazım.
Dolayısıyla bu benim vasiyetimdir. Bana herhangi bir şey olması durumunda muhakkak lütfen buna onay veriniz demeniz lazım. Türkiye'de vasiyete, yani sözlü vasiyete saygı duyuluyor. Dolayısıyla hiçbir aile aslında çok fazla değişik bir inanç kalıpları yoksa çok fazla itiraz etmiyorlar. Zaten çocuğumuzun vasiyeti de alabilirsiniz diyorlar. Ama söylemezseniz aile çok arada derede duygusal anlar yaşıyor.
Haberdar değilse hmm.
Çünkü ölüm anı ve bir karar vermesi lazım ve o insan, yani insanın o anda organ, yani çok biraz antipatik bir, evet, zamanla da yarışılıyor o noktada.
Zamanla da yarışılıyor.
O yüzden en sağlıklısı vermeniz, bunu vasiyet olarak ailenize söylemeniz, ailenizin bunu bilmesi ve hemen orada durumun gerçekleşmesi.
Peki Alp Karaosmanoğlu'na da soralım organ bağışıyla ilgili.
Yani öncesi ve sonrasında ailenin yaşadıklarından bahsettik. Ee, biraz onu ele alsak.
Yani benim çok bilgim yok. Ben burada daha çok sosyal medya konusunda size destek olmak için varım. Hani hem e, Aslı'yı hem de annesini tanıyorum. Gerçekten çok zorlu süreçler e, <clears throat> atlattılar ve ben de bu sergi olduğunu duyunca hani Aslı'ya rica edelim hep beraber iyi hissetmek T V olarak kendi aramızda şey yaptık, e, karar verdik ve Aslı bizi kırmadı, geldi.
Hı hı. Evet.
Gerçekten bu konuda çok bilgisiziz. Yani hani benim tek söyleyebileceğim bu konuda çok bilgisiz olduğumuz, olduğum.
Evet.
E, üniversitede biz de organlarımızı bağışlamıştık Ege Üniversitesi'nde okurken. Fakat hani nereye başladık, kime başladık, e, hastanelerde kayıt var mı, işte bu, e, eğer bize bir şey olursa kullanacak mı, hiçbir fikrimiz yok.
Sonrasında ne oluyor?
Hı hı.
Yani demin de senin söylediğin gibi hani
Aslında sizin o dönem yaptığınız bağışlar tabii ki kullanılacak. Fakat onlar daha çok arşivde ve dosyalarda.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hani benim tavsiyem burada bizi izleyen ve bu konuya hani duyarlı olan e, ki herkesin duyarlı olmasını bekliyoruz. Çünkü bugün başınıza gelmemiş olabilir ama yarın e, çok ani bir şekilde başınıza gelebilir ve çok genç insanlar ölüyor.
Hı hı.
Yani hani şeyi geçtim. Hani benim annem altmış dört yaşındaydı ki çok gençti bana göre.
Tabii ki.
Çok daha genç insanlar ölebiliyor. İnsanların çocukları e, organ yetmezliği yaşayabiliyor. E, iki bin on dört itibariyle tamamen sisteme geçildi ve bir kayıt sistemi, bilgisayar sistemine geçildi.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki sistemde olmak faydalı. O yüzden organlarınızı daha önce bağışladıysanız dahi kartınızı alıp sisteme kendinizi dahil ederseniz çok daha sağlıklı bir süreç ilerleyecektir.
Evet. Belki o kayıtlar kayıp olmuş olabilir bile.
Yani hani bir şey diyemiyorum, hani onunla ilgili zannetmiyorum ama hani ulaşmak bilgilere daha zor olabilir.
Ulaşılamıyordur. Hı hı. Hı hı.
Ee, dediğiniz ya bir de dediğimiz gibi zamanla yarışılıyor orada. Ee, burada birkaç tane şey var. Yani işin psikolojik tarafı da var tabii ki. Çünkü aile, sen de biliyorsun zaten, e, annemi de tanıyorsun. E, hakikaten e, aslında hiç gereksiz bir süreç yaşanıyor. Yani üzüntü yaşanıyor. Çünkü ben bugün hani Aslı Sinanoğlu olarak yedi sekiz kişinin hayatını kurtarabilecekken e, aslında hayat kurtarmanın da başka hiçbir yolu yok bu arada. Yani hani hayat kurtaramazsınız başka şekilde. Hiç o süreçlere gerek yok. Mesela ben organımı vermek istedim anneme. Yani karaciğerimi vermek istedim. Yani çünkü en yakınım gözümün önünde gidiyor. Kanımız uymadı mesela.
Hı hı.
Ee, şimdi Türkiye'de kadavradan ziyade canlıdan organ alınıyor. Yani yakın akrabalardan, işte çocuk gibi ikinci, üçüncü dereceye kadar maksimumda canlıdan alıyorlar.
Hı.
Canlı ameliyatlar çok başarılı gerçekleştiriyor. Çok güzel ama iki tane ameliyat yapmak zorundasınız. Hem takılan hem de alınan kişi. Dolayısıyla iki tane büyük ameliyat yapmak durumunda kalıyor doktorlar. E, ve sıkıntılı bir süreç. Büyük bir ameliyat, komplikasyonlar olabiliyor. E, bir de ben şeyi hatırlıyorum mesela. Yani annemin bu döneminde, hani ben tabii çok vermek istedim. Annem hiç istemedi. Yani Allah biliyor ya, o kanın uymasını kadıncağız, yani o saniyeler içerisinde o kan şeyine gidildiğinde, testi çıktığında böyle fenalıklar geçiriyordu. Çünkü istemedi almak. Yani bir insanın çocuğundan da, yani çocuğunu riske atarak ameliyata sokması. Yani işin bir sürü de psikolojik tarafı var. Bunlara hiç gerek yok.
E, herkes organlarını bağışlasın güzel güzel.
Evet.
E, bir takım şeyler var bunlarla ilgili, mitler var. Hani belki onlardan söz etmekte fayda
Hı hı. Evet.
Harika olur.
olabilir. Çünkü yaşadığımız en büyük şeyler bu. E, yani iki tane çok ana şey var. Bir tanesi inanç meselesi. E, yani hani bunun işte caiz olmadığıyla ilgili veya işte bu dinimizce bunun aykırı olduğu gibi asla böyle bir şey yok. Hani buna inananlar da zaten fetvaları ve Diyanet İşleri'nin Bakanlığı'nın zaten oradaki şeylerine bakabilirler. Hani fetva, Diyanet İşlerine, evet, Diyanet İşleri'ndeki fetvaları da zaten var.
Diyanet İşleri'nden belki bilgi alabilirler.
Bu konuyla ilgili dolayısıyla böyle bir konu zaten söz konusu değil. İkincisi şöyle bir sıkıntı var. Yani hani işte ben bu kartı alırım ama sonra işte beni kaçırırlar, <laughs> organlarımı alırlar falan gibi. Yani bir şey organ mafyası falan gibi böyle hani gerçekten mit olan, hani bunu da herkes araştırabilir.
Hı.
Bununla ilgili haber bulmaya çalışsınlar, bulamayacaklardır. Çünkü mümkünatı yok. Şöyle mümkünatı yok. Yani birini alıp işte küvete sokalım, <laughs> buzların içinde organlarını alalım falan, öyle şeyler var ya, senaryolar falan.
Hı.
Zaten mümkün değil. E, yoğun bakım hastası olması gerekiyor. Yani bütün bütün teçhizatın orada olması gerekiyor.
Çok zor bir iş herhalde.
E, bütün doktorlar heyet olarak giriyorlar. Türkiye'de nakilleri yapan hastaneler ve doktorlar belli. E, organları çıkaran insanlar bile sayısı belli Türkiye'de ve bu işi yapabilen.
Hı hı.
E, dolayısıyla çok teferruatlı bir şey yani. Mafya bu işe girmez yani. Hani o kadar <laughs> teferruata girmez. E, zaten örneği de yok. Dolayısıyla bunlar aslında mit birazcık hani dizi, dizi senaristlerinin birazcık ve işte bu korku e, psikolojisinin verdiği e,
Sadece mit yani. Hani hiç karşılığı. Evet. Organın çalınması, bedensel bütüne zarar vermesi. Tabii senaryoda güçlü bir duygu uyandıran
evet.
Hı.
Senaryoda evet öyle bir durumlar var ama hani tabii genelde de hani inanabiliyoruz yani hani gerçek bir dizi karakterini sokakta görsek bile o dizi karakteri olarak olduğunu zannettiğimiz için benzer bir durum yani hani senaryonun da gerçek olduğunu varsayıyoruz.
satırlar.
Aslında böyle bir şey kesinlikle yok. İsteyen de zaten araştırabilir.
Hı hı.
Çok zor koşullar altında alınıyor ve belli başlı yerlerde alınıyor. Mesela herhangi bir trafik kazası geçirip de yani orada o anda organlarını da alamıyorsunuz. Yani kişinin yoğun bakımda
Hı hı. Solunumu, dolaşımı, yoğun bakım
Hastane
olması lazım.
altında.
ortamında.
Hastane ortamında olması lazım.
Hem kendisi vermiş olacak. Mesela eğer kendisi vermemiş ama ailesi böyle bir şey yapalım dediğinde.
E, kendisi vermemişse aileyle görüşülüyor.
Hı hı.
Aile verebiliyor.
Okey.
Fakat e, çok daha düşük tabii oranlar. Çünkü e, aileyi şöyle bir durum oluyor orada.
Çok daha düşük olacak.
Sıkıntı da şu oluyor doğal olarak. Siz diyelim ki bir yakınınızı kaybediyorsunuz. Yani o anki psikolojiniz son derece hassas bir psikolojidesiniz.
Hı hı.
Arada koordinatörler var. Organları koordine eden, yani doktorların ameliyatıyla işte hastadan alıp ölen hastanın, ölen kişinin ailesiyle konuşan ve organı ulaştıran koordinatörler var. E tabii onlar için çok daha zor oluyor, zor oluyor aileye yaklaşmak.
Hı hı.
Yani aileye gidip ölüm esnasında işte biz bu arada hani işte eşinizin, oğlunuzun, çocuğunuzun organlarını alabilir miyiz konuşmasını yapması çok kolay olmuyor. Ama şu kolay oluyor.
Görüyoruz ki kayıtlarda hani yakınınız organlarını bağışlamış, hani hiç size bundan bahsetti mi? Ee, bunun için onayınız var mı demek hani ailede en azından bir konuşma ortamı yarat- yaratıyor. Öbür türlü çok zor.
Hatta belki kaybedilen kişiye karşı bir son görev gibi.
Evet.
Hani vasiyeti var.
Vasiyetini yerine getirmek gibi.
Aynen. Diğer türlü aileye yaklaşmak çok zor. Eğer kişi bağışlamadıysa ve sistemde yoksa. Yani o anda yakalayamıyorsunuz ve o konuşmayı da yapamıyorsunuz. Çok ciddi sıkıntılar da yaşanabiliyor aile. Yani şimdi siz bizim çocuğun organlarının peşinde misiniz falan. E çünkü doğal olarak büyük bir üzüntü içinde o an.
Zor bir an tabii.
Evet.
Peki başka yani eklemek istediğiniz bir şey
Dolayısıyla
Mitlerden.
e, yani mitlerden konuştuk.
var mı? Organ bağışı ile ilgili.
E, yani organ bağışı ile ilgili hani hakikaten söyleyebileceğimiz şey, e, hani bu konuyla ilgili yani biz aslında duyarlı bir toplumuz. Yani e, canımız yandığında ve hani başkalarının canı yandığında da harekete geçen bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. E, o yüzden de bence insanların da çok aklına gelmiyor.
Hı hı.
E, benim bile çok yakındaki çevremdeki insanlar bu işe, bu benim için bir sosyal sorumluluk e, projesi aslında. Kendi kişisel sosyal sorumluluğum gibi görüyorum ben bunu. E, ve annem de bir misyon şu anda edindi sadece bunu duyurmak adına.
Hı hı.
E, ama canımız yandığında harekete geçebiliyoruz. Yani duyarlı olduğumuzu düşünüyorum. E, ama bilinçli değiliz. Aklımıza gelmiyor.
İyi niyetliyiz ama bilinçli değiliz.
E, iyi niyetliyiz ama hani gidip üşeniyoruz. İşte hastaneye gidip şimdi hani nereye gideceğim, nasıl başvuracağım, ne yapmak lazım hiç haberi bile yok. Yani aklına bile gelmiyor. E, işte böyle böyle duyurarak, insanların birazcık gündemine sokarak.
Evet.
Çünkü bu tarz aktiviteler gündem yaratıyor. Ve gündem yarattığı zaman hani istatistiksel olarak da belli.
Hı hı.
Mesela organ bağışı haftasında yapılıyor olmasının sebebi e, ve sonraki aktivitelerinde yapılıyor olmasının sebebi gündemde tutmak konuyu. Biliyorsunuz Türkiye'de bir şey gündem olduğunda insanların odağı daha fazla oluyor. İstatistiksel olarak da daha yükseldiğini görüyorsunuz bağışların. Ama gündem dışına çıktığında, hani aktiviteler azaldığında, işte insanlar bunu bir yerlerde
Hı hı.
Dikkat çekmek önemli.
konuşmadı, dikkat, dikkat çekmek önemli.
Hı hı.
Ama gerçekten çok basit bir işlem. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir şey. Ve şöyle de bir şey var. Tekrar edeceğim bunu. Hayat kurtarmanın başka hiçbir yolu yok. Yani baktığınızda aslında çok önemli bir...
Üstelik de bir taneden fazla da kurtarabiliyorsunuz.
Bir taneden fazla kurtarabiliyorsunuz.
Birkaç organla.
Yani bir insanın bana göre yapabileceği en güzel şey hayat kurtarmak.
Hı hı.
Yani ne, ne yapabilirse en maksimumda düşünelim. Yani bir insanın yapabileceği en maksimum üstün şey ne olabilir? Bir insanın hayatını kurtarmak değil mi? Şey bile diyoruz yani ben onun hayatını kurtardım deriz aslında. Bir şey oldu ve diyelim ki hakikaten bir koruduk kazadan ya da bir şey oldu. Hayatını kurtardı o benim deriz ya. Yani aslında yedi sekiz kişinin hayatını kurtarabilirsin sadece üç dakikalık bir işlemle.
Hı hı.
Ne kadar aslında önemli.
Peki bir dernekten bahsetmiştin bu konuda.
Dernekten hemen bahsedelim.
İlgisi var.
İyi hatırlattın. Ee, şimdi biz bu yola çıkarken, e, annemin sağlığındayken, e, annem daha sağlıklıyken e, Hayata Bağış Derneği ile tanıştım ben.
Hı hı.
E, bu koordinasyonu yapan aslında kişilerden bir tanesi Hayata Bağış Derneği'nin başkanı. Ve onlar da gerçekten hani bu ruh huzursuzluğu içinde kurmuşlar bu derneği. Çünkü hani hastalar ölüyor e, ve organ yetiştiremiyorlar.
Hı
Her şey var. Düşünsenize, bütün teçhizat, her şeyiniz var. Dünyada gerçekten önde giden doktorlarımız var bu konuda. Her şey var ama siz yapamıyorsunuz bu işi.
Organ ihtiyacı var.
Neyse, kendileriyle tanışmıştık. Sonra da ben bu sosyal sorumluluk projesine giriştiğimde dedim ki ben en iyisi bir dernekle ilerleyeyim.
hı.
Çok daha hani altyapısı da kuvvetli olsun. Bütün serginin geliri aktiviteye ve derneğe aktarılıyor. Birincisi de öyle oldu. Şimdi ikincisi de öyle oldu. Onlar da, onları da tamamen amacı bu tarz değişik aktiviteler yaparak. Onlar da farklı farklı aktiviteler yapıyorlar. İşte off-road'lar yapıyorlar. İşte at yarışları yapılıyor organ bağışını desteklemek üzere ve tamamen bunun adı altında. İşte geçen haftalarda işte yine Eminönü'nde mesela işte çadırlar kuruldu. İstanbul'un en kalabalık yerinde cumartesi günkü organ bağışını arttırıp bağış toplayabilmek gibi gibi birçok aktiviteler yapıyorlar onlar da. Vakit buldukça, çünkü ameliyattalar aslında sürekli e, koşturmaktan.
Vay canına.
Ama ben de onlarla beraber ilerliyorum ve işte Mümin Uzun olan e, Hayata Bağış Derneği'nin başkanı, beraber öyle kol kola verdik. <laughs> En azından ben onlara bir katkıda bulunmaya çalışıyorum böylece.
Hı hı. Şeyi gördün mü? E, bu Bentley'imle beraber gömülmek istiyorum diyen zengin
Evet, muhteşem.
Hı hı.
iş adamı.
Muhteşem. Hatta aklıma cin cin fikirler geldi yani.
İnanılmazdı değil mi?
Hani ne yapabilirim acaba ben de dikkat çekmek için falan diye.
Bundan sonra yemezler gerçi.
Vallahi bilmiyorum yani, Türkiye'de de daha önce dikkat çekmek için yapılan bir takım aktiviteler vardı yani. Ee, aklıma geldi. İnanılmaz güzel bence. Yani sosyal medyayı çok iyi, çok zekice kullanmış.
Bunu bir açıklayalım mı
Evet, biraz
Evet.
biraz?
belki açıklamak lazım.
Ee, yani bir zengin bir iş adamı, İspanyol muydu?
Ee, hatırlamıyorum şu an.
Arjantinli mi? Yani bir Latin Amerika, Brezilya, evet.
Brezilya galiba. Brezilya galiba.
Ee, orada işte ben ölünce Bentley'imle beraber, çok pahalı arabamla beraber gömülmek istiyorum deyince herkes işte ne kadar şımarık olduğunu, görgüsüz olduğunu falan, yani çok büyük bir e, tepki uyandırıyor. Özellikle hani öfke, hani şu görgüsüzlüğe bak tarzında. E, hatta böyle bahçesinde de mezarını kazarken arabasını gömüyor, bir tane e, yol yapıyor, arabasının yarısına kadar içine sokmuş falan. Hani biraz sonra ölünce ben bir süre sonra ben e, arabamla göm- buraya gömmek istiyorum diye. İnsanlar işte küfrederlerken, öfkelerini belirtirlerken sonra anlıyoruz ki aslında bu bir şaka, ama şaka derken gerçek dışı bir e, eylem. E, organlarınıza niye gömülüyorsunuz? Aynı şey.
Hı hı.
Yani çok değerli şeyler, hatta arabadan çok çok daha değerli şeyler.
Hı hı.
Hani siz her gün bunlarla gömülürken biz bir şey demiyoruz. Ben Bentley'de gömülmüşüm çok mu tarzında bir
Aynen.
Evet, dikkat çekici bir
İnanılmaz
inanılmaz,
kampanya. Evet.
başarılı. Yani
çok güzel.
Evet.
sosyal medyayı çok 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 başarılı ve zekice kullanmış.
Hmm. Hı hı.
Aktivite dediğimiz bu. <laughs> Yani çünkü insanların dikkatini çekiyorsunuz bu noktada.
Evet. Evet. Evet.
Yani burada birazcık duyarlılığı arttırmak aslında amacımız.
Hı hı.
Hepimizin amacı bu.
Hı hı.
Ben artacağına inanıyorum. Artmalı.
Hı hı.
E, çünkü hani gerçekten şu anda hani Allah korusun ama ya bir sürü insan ölüyor şu anda biz belki
Hmm.
Biz konuşurken bile değil mi?
konuşurken ve e, gömülüyorlar organlarıyla ama diğer taraftan insanlar yakınlarını kaybediyor.
Evet.
Diyaliz hastaları bence çok sıkıntılı zamanlar geçiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani diyaliz çok ağır bir süreç.
Hı hı.
E, hiç gerek yok hani bu süreçlere e, insanların ızdırap çekmesi benim yüreğime dokunuyor <laughs> açıkçası.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
İyi hissetmeye katıldınız.
Çok teşekkürler.
Organ bağışı ile ilgili dikkat çektiniz.
Çok keyifliydi. Çok mersi.
Ee, size başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Evet, Aslı Sinanoğlu konuğumuzdu organ bağışı ile ilgili.
Çok teşekkürler.
İyi hissetmekten bu akşamlık bu kadar. Önümüzdeki hafta yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.